Bir an evvel başlasak şu nikaha.
Efendim, Ferhat ve Sultan isimli gençlerimiz evlenme kararı alıp evlenme talebiyle belediyemize başvurdular.
Oraları geç geç, hızlandır biraz nikahı.
Biz de bu talebi...
Oraları da geç.
Peki. Peki hastalıkta ve sağlıkta...
Oraları da geç.
Allah Allah. Bu ne biçim nikah kardeş? Yangından mal mı kaçırıyorsunuz?
Onun gibi bir şey. Biz hemen evet kısmına geçelim.
İyi, peki. Bu adamı koca olarak...
Evet.
Evet evet, ben de kabul ederim, evet.
Peki. Ben de belediye başkanının bana verdiği yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan...
Ulan! Gidemezsin.
Şimdi şeyi.
Ulan demek benden gizli siz nikah kıyarsınız ha. Ulan ben sizi öldürmez miyim? Valla belanı versin seni. Boyun posun devrilsin kardeş gibi. Bir de ulan nikah şahidi oldun öyle mi? Getir ulan şu kulağını koparayım. Bu iyi oldu. Kulağına küpe olsun bu ısırık senin. Bir daha da kızıma yanaştığını görmeyeyim ha.
Bir dakika.
Hadi tut.
Bir dakikanızı rica ediyorum.
Aa!